Tabii 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi sonrası yurdumuz işgal kuvvetleri tarafından işgal edildi. Bunda Osmaniye'de bu durumdan payını aldı. Aralık 1918'de Osmaniye'de Fransız işgal kuvvetleri tarafından devralındı ve Osmaniye'de mütareke dönemiyle birlikte bir Fransız işgalinde önü açılmış oldu. 1918'e gelinen dönemde Osmaniye haliyle bu anlamıyla önemli bir kavşak noktası Fransızlar açısından da önemli. Çünkü Fransa'ya 1916'da vaat edilen Sykes-Picot Anlaşması'yla Suriye ve Suriye'nin kuzeyi, Güney Anadolu, Adana, Osmaniye, Maraş, Urfa bölgeleri Fransız alanı olduğu için Osmaniye'de Fransızların bu bölgedeki önemli bir hareket üssü ve ele geçirmek önemli bir mekan olarak karşımıza çıktı. Tabi Aralık 1918'den sonra Osmaniye'yi yavaş yavaş işgal eden Fransız kuvvetleri yerel direnişle de karşılaşmaya başladı. Osmaniye'nin kurtuluş aşamasını birkaç ana noktadan görmek mümkün. Birinci dönemde işgal karşısında bir şaşkınlık var. Yerel direnişin organize edilmesi hususunda yüreği vatan aşkıyla yanan, düzensiz birlikler olarak çete harbini icra eden ama herhangi bir silah ve mühimmat ciddi anlamda elinde olmayan bu çete harbiyle direnişi ilk dönemde organize etmeye çalışan yerel unsurlar. Tabii Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kurulması.